Merhabalar. Bugün yine canlı yayındayız. Arkadaşlar, birazdan mahallemizle ilgili bilgileri sizinle paylaşacağım. Marketlere girip çıkarken lütfen dikkat edin. Eldivenli girip, maskeli girip çıktıktan sonra da eldiveninizi çöpe ataraktan evinize gitmeyi tercih edin. Gündeme dair yaklaşık en son Perşembe günü yaptığımız canlı yayın vardı. O canlı yayından sonra bugün canlı yayına nasip oldu geçmek. Şunu da aklıma gelmişken birazdan söyleyeceğim. Sokak hayvanlarına vermiş olduğu ehemmiyetten dolayı umursayan şekilde yapsın. Yani sosyal mesafeyi koruyaraktan yapılsın. Ama maalesef bugün bir marketten geldi, ikinci marketten geldi. Ay, yarın böyle devam ederse, yani bugünden bunların bilgisini Kaymakam Bey ile paylaşacağım. Şehir dışı çıkış yasakları var, bunu da biliyorsunuz. Bu çıkış yasakları çok elzem durum olmadıkça bence kaymakamlığa da gitmeyin arkadaşlar. Keyfi kederden dolayı gitmeyin çünkü kaymakamlık inanılmaz derecede dolu. Yoğunluk fazla var orada. Dolayısıyla gitmenize hiç gerek kalmadan muhtarlığa bir iki dakika uğrayıp bilgi alıp gidebilirsiniz. Ama sizden ricam süreci sabırla çözebilmek. Hasan abi çok iyi yapıyorsun. Evde temizlik yap. Camları sil, yengeme yardımcı ol. Yemeklerine yardımcı ol. Bu arada bir bulaşıkları yıkayın. En güzeli yani, yazık bu kadınlar zaten yıllardan beri ev dört duvar arasında dura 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 dura. Şimdi anlıyoruz ki 2 gün evde durulmuyormuş. Konuşmuşken devam edelim. Sosyal mesafeyi hep birlikte korumamız lazım. Bu sosyal mesafe de bu muhtarlıkta da olabilir, başka bir yerde de olabilir, başka bir alanda kuyrukta da olabilir.
İşitme engelliler için iletişim önemli. Uğurmumcu Muhtarı bilgileri tercümanla beraber paylaşılıyor. Uğurmumcu Muhtarı ve tercümanı çok ama çok teşekkür ederiz. Muhtarımız Arkadaşımız, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Kartal Uğurmumcu Mahalle Muhtarı Soner Eker. Üçüncü dönem mahalle muhtarlığı yapmaktayım. Koronavirüsü hastalığı çıktıktan sonra zaman zaman mahalle sakinlerimi bilgilendirme amaçlı Facebook üzerinden canlı yayın yapmaya başladım. Daha sonra işitme engellileri de düşünerekten işaret dili çevirmeni Serpil Hanım'la canlı yayın yapmaya başladık. Evde kal Türkiye.
Ben Şahabettin Balcı. Muhtarımız her akşam sağ olsun sosyal medya üzerinden bizi bilgilendiriyor, bizi aydınlatıyor sağ olsun. Ve ayrıyeten şu da dikkatimizi çekti. Muhtarımızın da işitme engelliler için tercümanla aydınlatması çok ince bir hareket ve çok duyarlı bir hareket. Tebrik ediyorum. Buradan da çok teşekkür ediyoruz.